Tamam Hasan abi.
Abi bize doğru.
No? Okay, merhaba. My name is Yumika Arita.
2024 yılında Japonya'da gerçekleştirilen Türk çayı etkinliklerinde usta unvanını kazandım. Ben bir Türk çayı ustasıyım.
I'm gonna make traditional Turkish tea today.
Ve bugün sizlere geleneksel Türk siyah çayını demleyeceğim.
Okay, let's begin.
Şu anda müsaadenizle başlıyorum.
Let's begin.
Alıyorum.
Tea today, so
Şu anda 3 kişilik bir servis ayarlayacağım için ona göre çay seçiyorum.
Evet.
And I put here, and I use for 14 to 20 minutes.
Anladım. Demleyeyim. Çok demli oldu.
Direkt demle.
Ha, süper.
Şey gözüküyor mu arkadaşlar? Bardaklar gözükmüyor herhalde.
Yumika. Yumika. Еще раз ты скажи, çok güzel, çok lezzetli.
Çok lezzetli.
Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği ile birlikte yaptığımız etkinlik gerçekten Japonya'da çok büyük bir etkileşim sağlamış oldu. Düşünün, 30 kişi yetiştiriyorsunuz, 30 çay uzmanı yetiştiriyorsunuz ve sonrasında yarışma yapıyorsunuz. Ben jüri başkanlığını yapmıştım. Türk çayı ve çay kültürü üzerine sunumlarımız, bilgilendirmelerimiz olmuştu. Sonrasında bugün Japonya'dan gelen misafirlerimizle Rize'de Türk çayının yetiştiği alanları, işte üretim aşamalarını, tadım şeyleri, çay çarşısının, ticaret merkezinin çaydaki rolünü anlatmaya çalışıyoruz ve birebir arkadaşlarımız bunu görüyorlar, yaşıyorlar. Yumika ile ilk böyle iletişim kurduğumuzda gerçekten dördüncü büyük üretici olan Türk çay sektörünün belki de önümüzdeki dönemlerde Japonya'da siyah çay üzerine bir pazar bulacağını düşünüyoruz. O yüzden bugün bu Rize'de ticaret merkezindeyiz. Beklentimiz bizim çayımızın da hem üretim farklılıklarını ortadan kaldıracak, birbirine yakın üretimlerin yapılacağı ve Japonya pazarında kültürümüzle birlikte, ince belli bardağımızla birlikte yer bulacağına inanıyor ve düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Just I'm here. I'm so happy.
Çok çok mutluyum burada olduğum için.
Mm? Mm. And yesterday night I just came here, but <laughs>
Henüz daha dün gece geldim. Dolayısıyla çok da mutluyum. Henüz keşfetme için birkaç günü olacak önünde.
so I will soon from now I will see tea gardens.
Hı hı.
Mm.
Şimdi çay bahçelerine gidip oraları göreceğim.
Mm. The most important thing is, I think, the heart <laughs> to make good tea, to make good taste of tea. Mm.
Her şeyden evvel iyi bir Türk çayı demlemek için kalpten istemek, kalpten dilemek gerekiyor bunu.
Mm. Yeah. Yes.
Aynı zamanda çayın demlendiği sıcaklık da yine demlemede çok önemli bir etken.
Mm.
Şu 100 derecede kaynamış bir çayı o haliyle, suyu o haliyle kullanmak çok doğru değil. 85-90 derecelere indirgemek bu açıdan daha efektif.
Mm. It's.
Ve çayı demledikten sonra da mutlaka bir 15 dakika zaman geçmesi gerekiyor.
Mm.